TeknoMap'ten herkese merhaba. Bu videomuzda SteamLink ile Mi Box S üzerinde Call of Duty Ghost oynuyoruz. SteamLink, Steam'in oldukça eski bir teknolojisi. Yine de kısaca değinmek gerekirse Steam yüklü olan bilgisayarımıza cep telefonumuzdan, tabletimizden, SteamLink yükleme imkanı olan akıllı televizyonlardan ya da normalde oyunları oynatma kapasitesi olmayan bilgisayarlardan SteamLink uygulamasıyla bağlanarak neredeyse tüm Steam oyunlarını oynayabilmemizi sağlayan bir teknoloji. SteamLink için mesafe diye bir şey söz konusu değil. Örneğin iş yerimizden evdeki bilgisayarımıza bağlanarak oyun oynayabiliriz. SteamLink için sadece aradaki internet ya da ağ bağlantısının iyi olması gerekiyor. Örneğin cep telefonumuzun dört buçuk G mobil hattı üzerinden bile Steam üzerinden oyun oynayabiliriz. Bu videomuzda Mi Box S üzerinde SteamLink aracılığıyla Need for Speed ve Call of Duty Ghost gibi oyunları oynamayı test edeceğiz. Bu arada Apple cihazlar da Steam Link'i destekliyor. Steam Link'i daha akıcı kullanabilmek için Mi Box S'i Wi-Fi yerine direkt kablolu bir şekilde ağımıza dahil edeceğim. Bu yüzden daha önce incelemesini paylaştığımız ara bir network adaptörü kullanacağım. Öncelikle Play Store üzerinden SteamLink uygulamasını kuruyoruz. Steam Link'i çalıştırdığımızda en baştan bir gamepad gibi bir kontrolcü eklememizi istiyor. Şayet cep telefonumuzda oynayacaksak gamepad eklemeden cep telefonumuzun ekranını da sanal kontrolcü olarak kullanabiliriz. Biz Mi Box S üzerinde test ettiğimiz için mecburen bir kontrolcü eklemek durumundayız şu anda. Hatta Need for Speed oynamayı test edeceğimiz için Mi Box S'e Logitech'in Momo direksiyonunu bağlamayı deneyeceğim. Ne yazık ki direksiyonu Mi Box S tanımadı. Bu arada Samsung Galaxy S ona direksiyonu tanıtarak oynayabilmiştik. Videomuzun ilerleyen bölümünde buna da ulaşabilirsiniz. Direksiyon bağlanamadığı için Logitech'in başka bir gamepad'ini şimdi kontrolcü olarak ekleyeceğim. Kontrolcüyü bağladıktan sonra kontrolcünün tuşlarını kalibre edip tanıtmamız gerekiyor. Kontrolcüyü de hazırladık. Şimdi Steam yüklü olan ana bilgisayarımıza bağlantı kuracağız. Bu aşamada aynı network hattındaki bilgisayarları görebiliyoruz. Şayet göremiyorsak ya da internet üzerinden bağlantı kurarak uzaktaki bir bilgisayara bağlanıyorsak diğer bilgisayar seçeneğini tıklıyoruz. Bu aşamada bize bir kod verdi. Şimdi bu kodu Steam yüklü olan oyun bilgisayarımızda girmemiz gerekiyor. Bunun için Steam'i açarak ayarlardan Remote Play'e geliyoruz ve buradan öncelikle Remote Play'i etkinleştirdikten sonra Steam Link eşleştir diyerek biraz önceki kodu buraya giriyoruz ve eşleştirme işlemini tamamlıyoruz. Bu aşamada Steam Link ile ilgili birçok ayar var fakat bunlara ellememize gerek yok. Eşleştirme işlemini yaptık. Artık Mi Box S üzerinde oyun oynayabiliriz. Oyunlar listelenirken Steam Link için uyumlu kriteri seçilmiş durumda oluyor ve ilk başta sadece bunları görebiliyoruz. Fakat bu kriteri kaldırarak diğer tüm Steam oyunlarına da erişebiliyoruz. Örneğin Need for Speed Steam Link uyumlu değil. Fakat yine de oynayabileceğiz şu anda olduğu gibi. Evet, gördüğünüz gibi yüksek ayarlarda oldukça akıcı bir şekilde Need for Speed oynayabildik.
Videonun başında belirttiğim gibi SteamLink aslında oyun bilgisayarımıza bağlanmamızı sağlayan aracı bir uygulama. Bu yüzden örneğin şu anda olduğu gibi Mi Box S üzerinde oyun oynarken oyunu aynı anda oyun bilgisayarımızda, yani ana bilgisayarımızda da görebiliyoruz ve takip edebiliyoruz. Hatta istersek buradan oyuna müdahale etmemiz de mümkün. Call of Duty gibi yüksek sistem gereksinim ihtiyacı olan bir oyunu bile rahatlıkla SteamLink aracılığıyla Mi Box S üzerinde oynayabildik.
Enemy SATCOM spotted. We're losing this fight. Friendly SATCOM active.
Cep telefonumuzdan da SteamLink üzerinden oyun oynayabiliyoruz. Hatta Mi Box S'e bağlayamadığımız direksiyonu Galaxy S ona bağlayabildik ve Need for Speed'i direksiyonla oynayabildik. Diğer Steam oyunlarını da yine cep telefonumuz üzerinden oynayabiliriz. Evet, sizin de bu konuda görüşleriniz veya yorumlarınız varsa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.